Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Kendimizi iyi hissediyoruzdur umarım. Bugün sizlerle aklımızdaki insana bakacağız. Neler düşünüyor, neler hissediyor, güncelinde neler vardır. Her türlü ilişki formuna uyabilir. Herkes beni dinleyebilir. Şimdi sizleri de bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Evet, sizinle ilgili ne düşündüğünü sordum burada. Yani size karşı öncelik olarak ne düşünüyor diye sorduk. Evet, şimdi açılımıza başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Alma verme dengesi içerisinde uyalım. Çünkü burada size enerjimi her zaman gönderiyorum ve her zaman hayatta bir denge vardır. O denge mutlaka sizi bulacağı için alma verme dengesine uyalım. Ve bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için biliyorsunuz. Tarih ya da birçok detay hepsi ulaşabilirsiniz ama kişiye özel. Şimdi ben burada kolektif açımıza başladığımız zaman da partner de şu anda size karşı bir pişmanlık hakim. Yani düşüncelerinde diyor ki ben şu anda bahanelerimin arkasına saklandım ve sığındım. Hayatımda birçok sorun var, birçok sorumluluk var. Kendimi yük altında gibi hissediyorum. Yani kafam da çok fazla dolu. Neyi nereye koysam bilemiyorum ve kendimi aslında birçok şeyin altında gidiyorum. Birçok şeyi ben taşıyorum. Zaten birçok şeyde yüklerim var ve hayatta kendimi ben de böyle ideal ve güvende zaten hissetmiyorum. Ve artık gidebilecek bir enerjim kalmadı. Ben de yoruldum. Artık elimdekileri de taşıyabilecek noktaya gelmedim. Biraz hayatım, biraz kafamda yorgunluk hissediyorum ve sana karşı da zaman zaman kendimde o cesareti ve gücü bulamadığım için bahanelere sığındım ve bahanelerle hareket ettim. Ama artık hani bunları da taşıyabilecek, gidebilecek gücüm kalmadı. Sana karşı sevgim ve duygularım var. Evet, özellikle geçmişte sana karşı içimde böyle güçlü duygular hissetmiştim. Ve buradaki duygularım hissetmiştim ama kendimi de korumaya almıştım diyor. Yani çünkü o duygularımı gerçekten yansıttırmak, hissetmek konusunda kendimi de korumaya almalıyım diye düşünmüştüm diyor. Ve burada sana karşı özellikle bir adımla gelmek istiyorum. Yani duygusal bir adımla, konuşmayla, yani bir hoşlantı enerjisiyle sana gelmek istiyorum ve seninle görüşmek, konuşmak istiyorum. Sana karşı pişmanlık içerisindeyim. Yaptığım şeylere karşı pek de mutlu değilim. Çünkü sana karşı duygularım vardı ve ben bunlardan farkındayım ama bunlara rağmen sana karşı Hatalar yaptım ve bunlara da pişmanlık duyuyorum. Üzgünüm ve mutsuzum. Seninle alakalı bir süre düşündüm ve özellikle aramızda belki de hala gidecek yol vardı ama ben de hep böyle yapılan olumsuzluklara ya da gidilemeyecek yollara odaklandığım için bunları pek fazla göremedim. Sana karşı özellikle enerjini yükseltmen, hayatında mutlu olman, güzelliğin, enerjin beni sana çekiyor. Bu aralar seni daha çok düşünüyorum ve sana karşı bir tutku, bir çekim hissediyorum. Sana karşı kıskançlık enerjim de var. Yani burada özellikle onu söylüyor. Ve bakın burada sizi geçmişte yalan söylemiş, aldatmış ya da bağımlılıklar, bağlılıklar konusu olabilir. Ve bu konuya dair aranızda problemler olabilir. Bunu düşünüyor ama buna bir çözüm yolu getirmemiş. Yani bir çözüm yolu buna henüz bulmamış olanlar için onu söyleyebilirim. Peki bu düşünceleri, duygularını da verdi ama biz yine soralım. Duygusal anlamda ne hissediyor aklınızdaki insan? Aynı yerde geldi, farkında mısınız? Ay inanmıyorum ya. Bakın bu destede iki tane bu karttan var. Kartlar zaten normal hepsi içerisinde ama sadece bu destede bir tane daha kart çıkarmışım. O yüzden aynı <laughs> gelmiş ama burada da aynısı gelmesi yani çok fazla, zaten az önce de geldi. Şimdi duygularında da diyor, bu duygular benim için zaman zaman yük gibi geliyor. Seninle aramda kadersel bir şey olduğunu hissediyorum. Yani aslında diyor olumlu şeyler hissediyorum diyor burada. Ve sana karşı birazcık daha sessizim, içe dönüyorum. Biraz olgunlaşma enerjisi içerisinde ama kuruntuları da var, onu da söylüyor. Ve burada önümü göremiyorum, önümü bulmaya çalışıyorum. Kesinlikle bu insan size dair konularda bir önünü görememezlik hakim ve yalnızlaşmak, içe dönmek hakim. Duygularında da yükler var. Dediğim gibi sorumlulukları öne sürüyor. Bu duyguların ona çok yorgun geldiğini düşünüyor. Şimdi size karşı borcu olabilir bu insanın ya da alma verme dengesi gibi. Yani para mevzusu olabilir, kendi borcu olabilir, işle ilgili oturmamış olabilir ama burada birazcık daha maddiyat da olabilir. Ama bakın şimdi bu insan size adaletli olmamış. Yani siz aslında çok yardımsever ve kalbiniz temiz ve açık bir insanmışsınız ve bir şeyleri gerçekten beklemeden almışsınız. Yani vermişsiniz.
Ama bu insan bunu dengeleyememiş ve bu yüzden bunun altında birazcık daha eğiliyor, eziliyor. Yani bu duygular ona birazcık daha yük gibi geliyor. Çünkü siz gerçekten sezgileri kuvvetli olan bir insansınız ve şunu biliyor. Yani siz kötülük ya da onun gibi davranabilirdiniz ama öyle yapmadınız. Ya o enerji var sizde. Sizin sezgileriniz, gücünüz, özellikle hani bazılarınız için böyle ağzınızdan çıkan şeyler gerçek oluyor olabilir ya da böyle hisleriniz çok kuvvetlidir. Enerjiniz yayılıyor ve gerçekten bu enerjiyi hissediyor olabilir ama şunun da farkında. Yani sizin onunla ilgili böyle daha biz şey de olabiliriz burada. Yani tarot alanında olabiliriz. Kişisel gelişim alanında olabiliriz. Ondan sonra psikolog olabiliriz, psikiyatri olabiliriz. Bunun gibi alanlarda da biz olabiliriz. Ama buradaki ana tema konusu şu. Sizinle aranızda bir kadersel olduğunu ve durağan bir dönemden geçtiğinizi hissediyor ve şu anda duygularında sıkıştığını ve içe döndüğünü hissediyor. Ve bakın bu insan sizden bir şeyler de saklamış ve bunlarla ilgili de bir şeylerin arkasına saklanmış. O yüzden de sıkışmış bir enerjide. Çünkü bunları siz fark etmişsiniz ve ona bunları yansıtmışsınız, hissettirmişsiniz. Peki size bir eylem düşünüyor mu? Yani bir adım atmak, konuşmak, gelmek. Buna dair ne düşünüyor? Şimdi bakın burada şunu söyleyebilirim. Aranızda gerçekten bir adaletsizlik var. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu insan hep bir köşede duruyor aslında ve size karşı adımlarda böyle bir adım atmak, gözetlemek, ufak bir şeyler yapma gibi. Ama bakın siz yani burada o kadar küçük adımlar atıyor ki eşitliği bile kuramıyor. Yani aslında bir şeyler yapması değil, o enerjiyi birazcık daha sabitleyememesi. Yani burada adaletsizlik söz konusu. Size karşı yaptığı bir adaletsizlik var ve bu adaletsizlik düzenlemiş. Size karşı çok az şeyler vermiş ya da azla yetinmenizi beklemiş. Ama bu durum dönüşecek ve değişecek. Ya hala kendi alanında ve kendi güvenli alanını, yani sizi gözetliyor, merak ediyor ama kendi alanını da koruma içerisinde. Yani yine de vereceğiniz tepkilere, davranışlara göre yol biçme enerjisi gibi. Şimdi bu insan birazcık daha yani çevresinde insanlar da olsa kendisini yalnız hisseden bir noktada.
Ve size karşı daha otoriter konumda. Yani birazcık daha ben yöneteyim, benim istediğim gibi olsun ya da ben nasıl istersem o şekilde olur gibi. Ve sizin bu insana karşı hala umudunuz devam ediyor. Hala beklemek enerjisi içerisindesiniz ama kafanız o kadar yorulmuş ki zihninizde birçok geçmiş düşüncesi var ve zihin dolu olarak geliyor. Yani bu geçmiş düşüncesiyle alakalı kendinizi çözümsüz hissediyorsunuz ve bu yüzden aranızda bir iletişimsizlik olur. Yani karşı taraf da öyle. Onun da kendisini aslında bir yanılgıda hissettiğini, sadece gözlem yaptığını ama burada adalet olması için size er ya da geç bir adım atacağını söylüyor. Çünkü burada biraz şey var. Özellikle bu aralar işaretler alabilirsiniz, tüyler görebilirsiniz. Evren size gönderebilir. Çünkü burada aslında size karşı şu anda susuyor olabilir. Sadece gözlem yapıyor, içe dönüyor ve bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Daha sonra bunun bir arttırımı olacak. Birazcık da bu insan kendi otoritesini sevdiği için ve burada sizinle böyle daha sağlam şeyler düşünebilmesi için sizi gözetlemek yapıyor. Yani davranışlarınızı ölçmeye çalışıyor. Sizi zaman zaman deniyor, merak ediyor. Bunları da yapıyor açıkçası. Burada bir adım konusunda şu anda birazcık daha adım var ama bu adım çok küçük bir adım. Yani belki bir story, böyle ufak bir şey. Bu adımın birazcık daha süreci var. Yani beklemekte. Daha size köklü şeyler yapabilmesi için bu insanın birazcık daha enerji anlamında süreye ihtiyacı var. Yani düşüncesinde bir eylem gördük, bir gelme gördük ama o eylem de şöyle bir şeydi. Ben ona bir görüneyim, sonra geri giderim gibi. Bir gelme bir gitme gibiydi. O yüzden burada da böyle, yani ufak bir adım gibi bu insandan size adım gelebilir. Diğer türlü burada adaletsizlik oluyor. Siz de her zaman öz değerinizi koruyun. O denge olsun ki karşı taraf da ona göre gidebilsin. Yani ben hep şuna inanıyorum arkadaşlar. Biz bir alanı boş bırakmazsak kimse de orayı dolduramaz açıkçası. Yani hani sınırlarımız olursa karşı taraf da ona uymak zorunda olacaktır. Tabii bunlar kolektif açılımlardır. Bunları söyleyebilirim bugün. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.